Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hazır sistem önerilerinde bulunacağım. Bu sistemlerin hepsi birebir bütçenize uygundur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani çok pahalı sistemler olmayacaktır. Ve bize destek olan herkese çok çok teşekkür ediyor. İlk hazır sistemimizle başlıyorum. İlk hazır sistemimiz gamegaraj nokta com'dan arkadaşlar. Bunun daha ucuzu var ama ben buradan tercih etmek istedim. Yani parçalarını biraz daha kaliteli buldum diyebilirim. Onun haricinde arkadaşlar ekran kartı yok içerisinde, fakat yani işlemcisi A P U olduğu için yani işlemcinin içerisinde grafik bileşeni var gibi düşünün arkadaşlar. Zaten var, ayrı bir şey de. Yani ekran kartı yok diyorsunuz genelde böyle sistemlere ama içerisinde ekran kartı var arkadaşlar, görüyorsunuz. Vega sekiz. E, Game Garage'da bunu gayet e, güzel bir şekilde belirtmiş burada gerçekten. Yani bu çok önemli bir şey. Ve arkadaşlar şöyle bir durum var. Yani bunun sekiz gigabayt olarak e, gösteriyor. Bunu on altı gigabayt yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani kesinlikle on altı gigabayt yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bir tane daha RAM eklediğinizde üç bin iki yüz megahertz'ten dört yüz üç lira gibi bir ücret biniyor. E, şöyle bir durum var. Doların fiyatı yükseldi arkadaşlar gene. Yani e, yavaş yavaş ilerliyor. Yani bir kuruş iki kuruş derken inanılmaz derecede etki yapıyor bu sistemlerin fiyatlarına. Şu an yedi altmış üç olmuş arkadaşlar. Daha geçen yedi elli dokuzdu sanırım. Tam hatırlamıyorum ama yani bu kuruşların sistemlere nasıl etki yaptığını birebir yani sekiz dokuz aydır görüyorum arkadaşlar. Yani acayip bir etki var. Hatta şöyle söyleyeyim, dolar yükseliyor. Bazen düşüyor ama düştüğünde fiyatlar eski haline gelmiyor. Böyle bir durum da var yani. Bilmiyorum ama o yüzden bilgisayar toplamak şu anda pek mantıklı gelmiyor bana. Yani hazır sistem almanızı kesinlikle tavsiye ederim sizlere. Onun ötürü de yani, yani birinci sınıfta bu ürünü sizlere gösterebiliriz. Normal şartlarda dolar yükselmeseydi bu kadar falan filan deseydik, yani iki bin liraya bunun on altı gigabayt RAM'lisini toplayabilirdik. Fakat yani şu anda yani gördüğünüz üzere dolar zaten yedi altmış üç, biraz önce dedim. Yani bu sistemi bu fiyat almak yani normal diyebilirim. Normal yani bu fiyat bandında. Neyse arkadaşlar, bir sonraki hazır sisteme geçiyorum. Bir sonraki hazır sistemimiz incehesap nokta com'da arkadaşlar. Şimdi bunun içerisinde Ryzen beş üç bin dört yüz G var. Vega on bir grafik bileşeni var bunda. Yani bu bir kademe daha iyi diyebilirim. Bir kademe, bu bir kademe daha iyi diyebilirim. Hatta bir kademeden biraz daha fazla olabilir. Öyle söyleyeyim sizlere. Ee, arkadaşlar bunu da on altı gigabayt RAM yapmak zorundasınız. Zaten bunu kendiniz toplamaya kalktığınızda yani üç bin lira falan topluyorsunuz aşağı yukarı. Yani böyle almak bence daha mantıklı gibi geldi bana. Yani bellek kısmına geldiğinizde arkadaşlar burada iki iki sekiz yazacak. Evet, altı yüz on bir lira fiyat biniyor arkadaşlar. Onun haricinde daha uygunu vardır diye düşünüyorum. Şu an ben görmüyor olabilirim arkadaşlar ama dikkatlice şöyle bir bakmak istersem. Yani şurada altı yüz lira, dört yüz lira falan filan fiyat biniyor. Yani e, buradan almak zorunda değilsiniz arkadaşlar, ayrıca onu söyleyeyim. Yani şu RAM'in aynısından bir tane daha internetten sipariş edersiniz. Şu anda bu sistemin fiyatı iki bin yedi yüz lira desek, üç yüz lira da binse üç bin liraya alabilirsiniz arkadaşlar bu sistemi. Yani şu anda ben seçenekler arasında göremedim, bilmiyorum ama yani varsa da hiç yani fark etmiyorum şu anda arkadaşlar. Tekrar tekrar bakıyorum. Yani çok fiyatları yüksek bunların, uygun bir şey yok gibi. Neyse arkadaşlar, bu da bir önerimizdir sizlere ki benim tavsiyem bunu alın. Bunu aldığınızda daha çok geleceğe yönelik olacaktır ve anakart konusunda B dört yüz elli serisini tercih etmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum sizlere. Yani daha geleceğe yönelik olur sizin için.
Hem hız aşırtma mevzusu falan var. Yani gerçekten işinize yarayabilecek bir durumdur bu. Yani anakartı da B dört yüz elli seçtiğinizde fiyat iki bin dokuz yüz yirmi sekiz lira oluyor. Yani iki yüz elli iki yüz altmış liraya da bir RAM alsan yani üç bin iki yüz liraya gider bu sefer. Ama tabii ki de anakartı yükselmezsen yani üç bin liraya kapatabilirsin bu sistemin fiyatını ki yani dediğim gibi arkadaşlar anakartı yükseltmeniz lazım. Geçen de böyle bir sistem topladık arkadaşlar. Böyle A kalite üç bin altı yüz megahertz'ten güzel bir sistem toplamıştık. M iki S S D'li falan filan. Bu da gerçekten çok iyi ve bunu almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Geçenki sistemin fiyatı yükselmiş olabilir dolardan ötürü. Ondan ötürü yani, e, kesinlikle, e, hazır sistem almanızı tavsiye ediyorum şu anda sizlere. Yani tabii ki de toplama yapabilirsiniz ama ne bileyim yani zamanında yapmayanlar var. Yok Eylül'ü bekleyeceğim, yok Ağustos'u bekleyeceğim, işte yok Kasım'ı bekleyeceğim, Aralık'ı bekleyeceğim diye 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 bu fiyatlar yükseldi arkadaşlar. Yani bu kanalı uzun zamandır takip eden arkadaşlarımız biliyordur ki biz Mart ayında, Şubat ayında bilgisayar toplarken yani sürekli bize yok yazı bekleyeceğim, yok kışı bekleyeceğim diyenler vardı. Ve ben ne bileyim ben fiyatların yükseleceğini her zaman düşünüyordum ve eski haline dönmeyeceğini düşünüyordum yani. Tabii ki de rahatlayabilir diyordum fiyatlar ama eski haline gelmez diyordum arkadaşlar. Tabii ki de benim görüşüm de sürekli değişiyor. O ayrı bir durum ama yani, e, fiyatlar hep yükseldi, hiç gerilemedi. Öyle söyleyeyim sizlere. Ondan öte arkadaşlar yani geç kalmamak lazım bazı durumlarda. Yani çok akıllıca davranmak lazım. Neyse arkadaşlar, ikinci sistem önerimiz buydu ve bir sonraki sistem önerimize geçiyorum. Bir sonraki sistem önerimiz teknobiyotik nokta com'da arkadaşlar Ryzen üç bin iki yüz on iki nanometre var içerisinde R X beş yüz altmış modelli ekran kartı var, dört gigabayt, sekiz gigabayt da RAM'i var arkadaşlar. Yani bizim için ideal bir sistem diyebilirim buna. İşte bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Yani fiyatında, fiyatında bir sistem diyebilirim. Yani güç kaynağı yetersiz falan göreceksiniz belki ama yani bu sisteme yetiyor arkadaşlar. Zaten yetmezse Teknobiyotik bunu buraya koymaz, bilginiz olsun. Neyse arkadaşlar, bir sonraki hazır sisteme geçiyorum. Bir sonraki hazır sistemimiz gene teknobiyotik nokta com'dan Ryzen üç bin iki yüz on iki nanometre modelli işlemci ve içerisinde R X beş yüz yetmiş modelli ekran kartı. Aralarındaki tek fark kasa diyebilirim ve ekran kartı diyebilirim. Zaten en büyük fark da ekran kartı, o ayrı bir durum zaten de yani ekran kartı yani bir önceki ekran kartından iyi, bayağı iyi hatta, öyle söyleyeyim sizlere. Bunu almanızı tavsiye ederim. Şu anda, e, bakacak olursak bence fiyatında, e, bir sistem. Ama tabii ki de yani farklı bir şey tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Bizim sadece önerimiz budur yani. E, farklı sistemlere, farklı toplama bilgisayarlara yönelebilirsiniz. Ama şu anda alabileceğiniz mantıklı sistemlerden biri bu diyebilirim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki hazır sisteme geçiyorum. Bir sonraki hazır sistemimiz gene teknobiyotik nokta com'da arkadaşlar. Şimdi neden sürekli buradan tercih ettin diyecek olanlar vardır. Ee, bir önceki videomuzda arkadaşlar birkaç arkadaşımız bazı sitelerden sipariş etmiş ve siparişlerinin çok uzun sürdüğünü falan filan söylemiş. Yani o siteleri ben tercih etmek istemiyorum artık. Teknobiyotik, e, incehesap gibi siteleri tercih edeceğim. Öyle söyleyeyim sizlere. Fazla yani dışarı yönelmeyeceğim.
Yani hep bu sitelerde kalacağız ve güvenilir siteler arkadaşlar. Yani ben buradan bir sürü alışveriş yaptım. İncehesap'tan bir sürü alışveriş yaptım. Ne bileyim. Yani bir sürü siteden alışveriş yaptım arkadaşlar. Hiç sorun yaşamadım bu zamana kadar. Neyse arkadaşlar, bu sistemimizde R X beş yüz seksen Ryzen üç üç bin yüz yani dört bin üç yüz on altı lira gibi bir fiyat var. Yani bence normal. Şu dolar kurunda normal yani. Ama tabii ki de yani dolar bu kadar yükselmeseydi daha uyguna bulabilirdik bunu. Anakartı da bizim için yeterli bir anakarttır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun haricinde farklı bir şey demeyeceğim. Güç kaynağı zaten görüyorsunuz. seksen plus yani. Yani onun ötürü normal arkadaşlar yani fiyatına göre. Şu an baştan aşağı toplasak belki bu fiyata anca toplarız yani. Belki de dört bin lira, dört bin iki yüz liraya falan gelir. Toplamanın da ayrıyeten bir şöyle sıkıntısı var yani uğraşıyorsun. Parçalar gelecek, takacağım edeceğim, biri bozuk çıkar geri gönder falan filan, böyle bir muhabbet var. Ama Teknobiyotik'ten ne bileyim veya başka siteden hazır aldığınızda bu sapasağlam olarak size geliyor ve fişe takıp çalıştırıyorsunuz. Bu kadar basit yani. Onun ötürü hazır sistemin avantajı çok çok fazla arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir sonraki ve son sisteme geçiyorum. Son sistemimiz arkadaşlar, normalde bu video tamamıyla alt bütçe için hazırlanmış bir video. Fakat ben bunu sizlere önermek istedim. yedi bin lira gibi bir fiyatı var incehesap nokta com'dan. Şimdi arkadaşlar bunu alırsanız yayın yapabilirsiniz, ne bileyim onun haricinde yani farklı işler de yapabilirsiniz. Yani bir sürü video çekebilirsiniz, ne bileyim Photoshop, Photoshop hepsi olabilir. Ama benim sizlere tavsiyem biraz daha bekleyin arkadaşlar. Yani böyle pahalı güzel bir sistem alacaksanız biraz bekleyin. Çünkü yeni nesiller çıkınca bunların fiyatları zaten otomatikman düşecek aşağı arkadaşlar. Bilginiz olsun yani. Ee, yeni nesiller geldikçe bunların fiyatları gerileyecek, öyle söyleyeyim sizlere. Onun ötürü beklemenizi tavsiye ediyorum. Ve iki monitör önerimiz olacaktır arkadaşlar. Biri yetmiş beş hertz, biri yüz kırk dört hertz. Neyse arkadaşlar, ilk monitör önerimiz hepsiburada nokta com'da arkadaşlar. Yani normalde bunun linkini ben de değişmiştim fakat Hepsiburada olarak gözüküyor. Bunu ben biraz daha ucuz bulmuştum arkadaşlar N on birde. Büyük ihtimalle onun linkiyle değiştireceğim bunu. Yani sekiz yüz lira gibi bir fiyat var. N on birde sanırım yedi yüz otuz liraydı arkadaşlar. Buradan da alabilirsiniz ama N on birden almanızı tavsiye ederim. Yani orada biraz daha ucuza görmüştüm galiba ama Hepsiburada da çok güvenilir bir site ve satıcısı Elmacık olarak geçiyor. Elmacık'ı da biliyorsunuz arkadaşlar, yani, e, bizim her zaman tercih ettiğimiz bir satıcıdır. Neyse arkadaşlar, bir sonraki monitörümüze geçiyorum. Bir sonraki monitörümüz incehesap nokta com'da arkadaşlar, Game Power'ın yirmi dört inçlik yüz kırk dört hertzlik curved ekranlı bir milisaniye gecikme süreli monitörü bin dört yüz seksen dokuz lira gibi bir ücreti var. Ben de Game Power kullanıyorum arkadaşlar. Kesinlikle sizlere tavsiye edebileceğim bir monitör markasıdır. Ve, e, paneli de Samsung panel olarak geçiyor, bilginiz olsun. Yani herhangi bir, e, şüpheniz de olmasın bu konuda. Yani sağlam marka arkadaşlar ve sıfır ölü piksel garantili. Bence bu çok güzel bir özellik. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada kapatıyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.